Başka tarzında mesela tulu, yani bluz ve şort başka, ayakkabı başka, çanta başka, bilezik başka, makyaj başka. Hiçbir şey birbirine uymuyor. Bu kadar.
Teşekkür ederim.
Didem, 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 Didem. <laughs> Öyle bir şarkı vardı Nur, değil mi? İbrahim Tatlıses'in şarkısı mı vardı? Mavi çok güzel bir mavi, çivit mavi. Çok severim fakat <clears throat> ya bluzun ya şortun beyaz olmalıydı bence. İkisi ben böyle takım sevmiyorum. Altı üstü aynı renk, aynı kumaş, aynı detaylar. Çok boğuk. Ayakkabın kötü, o kadar hareketli, o kadar delikli, iğne, delik bir şey işi derler ona. Ne işi derler Nur? Bir şey, sen bilirsin o delikli şeylere.
Fisto.
Heh, fisto. Fisto bir kumaş var üstünde ve ayakkabıların çok hareketli. O çantanın hareketini geçtim, rengi de olmaz. Tamam yani iki renk birbirine yakışıyor diye yapıştırmışsın. Bir de dün bir şey dikkatimi çekti benim.
Efendim?
Şimdi sen Sima'ya sürekli yapıyorsun, yapıyorsun, yapıyorsun diye eleştiriyorsun ya.
Hı hı.
Dün biz seni en rüküş, Sima'yı en şık seçtiğimizde seni şöyle bir halini yakaladım.
Ne biçim bu seçim?
Bu ne biçim?
<laughs>
Sen de yapıyorsun demek ki.
Yani ben bilerek yapmıyorum en azından.
Ya belki o da bilerek yapmıyor. Nereden biliyorsun? Onun da vücut dilinde var o. Ben onu çözdüm. Yani ne dersen de ya böyle yapıyor ya böyle yapıyor. Bu artık birbirinizi anlayın, anlayış gösterin. Yani bazı şeyler bilinçli yapılan şeyler değil. Sen de yaptın dün oradan, o yüzden bunu sana söylüyorum. Yakaladım seni.
Farkında olmadan yapmışım.
Evet yani.
<chuckles>
O yüzden bu kadar sert olmayın birbirinize karşı. Seni paket olarak beğenmedim.